Kaptoş. Ah bir saniye. Bacaklarıma bakma sapık. Ah, kahvene süt alır mıydın?
Süt mü?
Aa, yavaş ol hınzır. Yolcular uyanacak.
Ne güzel. Uyandırmayalım kerizleri.
Sapık.
Ah, gelsene azıcık yamacıma.
Aa, otomatik pilot var orada. Gelemem.
Öyle mi? İyi ki hatırlattın. Şunu devreye sokalım da. Rahat edelim.
Buraların manzarasına oldum olası bayılıyorum kaptan.
Ben de senin manzarana bayılıyorum Jülide.
Oh ne kadar mutluyuz değil mi kaptiş?
Evet, sanki rüya gibi.
Rüya zaten şapşik. Böyle kokpit mi olur?
Kızım bak benimle öyle şapşik mapşik diye konuşma. Tahriş ediyor o laf beni. Versene bir gıdı.
Aa, inmeden olmaz. İnince alırsın gıdımıdı.
Tamam o zaman hazırlan. İnişe geçiyoruz.
Oo. Bana bak. Kuleden iniş izni istemeyecek misin?
İzin mizin istemem. İstediğim yere inerim ben.
<gasps> Vay be.
Doğru söyle lan. Hakikaten bu rüya mı bu ya?
Rüya tabii angut. Başka ne olabilirdi ki? Hadi in.
Olsun be gülüm. Gene de indiririm ben bu uçağı.
Bacaklarıma bakmadan yalnız.
Oh be abi nihayet ya.
Nasıl canım?
Dün geceden beri sizi bekliyorum abi.
Niye?
Nasıl niye? Taksi parası için abi. Hanımefendi girdi içeri bekledi, bekliyorum.
Arkadaşım sen manyak mısın? Rahatsız mısın? Burada beklenir mi ya? İnsan kapıyı çalıp parasını ister. Niye istemiyorsun?
Vallahi abi bir ara baktım sen yengeyi dövüyorsun. Hiç rahatsız etmeyeyim dedim.
Aferin lan, vallahi medeni çocukmuşsun ha, bravo. Vereceğim paranı ne kadar tuttu?
Abi yüz on ama sen yüz lira ver yeter.
Yüz on ama yüz ver yeter ne demek ya? Allah Allah, bu kadın bu taksiyi Çin'den mi tuttu arkadaşım?
Yok abi Kadıköy'den tuttu da taksimetre biliyorsun beklerken de şey diyor.
Beklerken de şey diyor. Sen burada bekle, ben vereceğim senin paranı. Bekle bak, bir yere ayrılma, hemen geliyorum.
Affedersiniz, rahatsız ettim.
Buyur.
Beşer Şaşar Bey'i arıyordum ben.
Beşer yok, tanımıyorum ben öyle birisini.
Öyle mi? Siz kimsiniz peki?
Ben e, Renan Talu, kaptan pilot.
Renan Talu mu?
Evet, kaptan pilot.
Affedersiniz. Adresi yanlış yazdım galiba.
Rica ederim.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.